Dünyanın her yerinden insanlar inanılmaz bir kozmik olayı gözlemleyebilmek için sokaklara ve binaların çatılarına akın ediyor. Ayın hemen yanında başka bir gezegen ortaya çıktı. Hem de kızıl renkte. Başlangıçta herkes heyecanlanmıştı. Bir anda kapımızda beliren Mars hepimizi heyecanlandırmıştı. Fakat bu durum kimilerini tuhaf şekilde etkiledi. Tıpkı ayın bazılarının psikolojik ve fiziksel durumlarını etkilemesi gibi Mars'ın beklenmedik ziyareti de insanların tuhaf davranmasına yol açtı. Gökyüzü her gece ayın beyaz ışığı ve Mars'ın kızıl parıltısıyla aydınlanıyordu. Birçok kişi bir anda uykusuzluk çekmeye başladı. Bazıları ise artık kendini uykulu hissetmediği için kahve içmeyi tamamen bıraktı. Mars'ın yaklaşmasıyla insanlar daha enerjik ve daha güler yüzlü oldu. Ne yazık ki talihsiz birkaç kişi aklını oynattı. İnsanlar bu sıra dışı gökyüzünün tadını çıkarmak için evlerinden daha çok çıkmaya başladılar. Birkaç günün ardından herkes neler olduğunu fark etmeye başladı. Mars giderek büyüyordu. Bilim insanları kızıl gezegenin dünyamıza doğru hareket ettiğini açıkladı. Çarpışma kaçınılmazdı. Dünyalıların sadece birkaç yılı kalmıştı. Birkaç ay önce kızıl gezegene çarpan devasa bir göktaşı onu yörüngesinden çıkarıp buralara kadar getirmişti. Mars'ın dünyayı teğet geçmesi bekleniyordu ama olmadı. Birkaç saniye önce yapılan çarpışma haberi viral oldu ve panik başladı. Durum giderek kötü bir hal alıyordu. Mars yaklaştıkça insanları fiziksel seviyede etkilemeye başladı. Mars ve Dünya'nın çarpışma simülasyonuyla ilgili yüzlerce video paylaşılmaya başlandı. Üstelik hiçbiri mutlu sonla bitmiyordu. Ünlü bir blogger takipçilerine neler olacağını görmek ister misiniz diye sordu ve anlatmaya başladı. Dünyanın yüzeyinin neredeyse tamamı suyla, Mars'ın ise kum ve kayalarla kaplıdır dedikten sonra odanın ortasına büyükçe bir karpuz koydu. Daha sonra bu karpuza doğru bir bowling topu attı ve boom! Mars'ın boyutu ayımızınki kadar oldu. Çok geçmeden uydumuzun yörüngesine girecek ve gezegenimizin manyetik alanını etkileyecek. Böylece taşkınlar, hortumlar, tsunamiler ve güçlü fırtınalarla mücadelemiz başlayacak. Durum giderek kötüleşecek. Hayvanların da kafası karışacak ve artık güneye göç etmeyecekler. Kuzey ışıkları ise Karayipler'de ortaya çıkacak. Dünya ekonomisi de bu haberi pek iyi karşılamışa benzemiyor. İnsanlar işlerine gitmeyi bıraktı. Neden gitsinler ki? Sadece eğlenmek ve kalan zamanlarını sevdikleriyle geçirmek istiyorlar. Felaket yaşanana kadar dünyada yeterli kaynak olduğu için kimse gezegenin sorunlarıyla uğraşmıyor. Kıyafetler, yemek, arabalar, yatlar, kısacası her şey değerini kaybedip bedava hale geliyor. Dünya çapında her gün devasa sokak partileri yapılıyor. İnsanlar son anlarını huzur ve uyum içinde geçirmeye karar vermiş. Bu küresel facianın karşısında insanlar hiç olmadıkları kadar birleşiyorlar.
İnsanlar çarpışma tarihinde devasa bir rock konseri planlıyor. Kızıl gezegen dünyamızı parçalarken rock and roll'dan dinlemek kulağa güzel geliyor. Ne dersiniz? Herkesin yiyecek, dans edecek, eğlenecek ve güzel müzikler dinleyecek biraz zamanı olacak. Dünyanın her yerinde devasa sahneler kuruluyor. Ne de olsa her müzisyenin son konseri. Fakat bu hazırlıklar esnasında birdenbire bir umut doğuyor. Bilim insanları Mars'ın çarpması durumunda olacak her şeyi hesaplayarak bir planla çıka geldiler. Yıllardır Mars'a gitmek için yaptığımız hazırlıklar nedeniyle birçok uzay mekiği inşa etmiştik. Artık bunları kullanma vakti geldi. Çarpışmadan önce yeni bir gezegene gitmemiz mümkün olmasa da bu süreci dünyanın yörüngesinin hemen dışından izleyebiliriz. Uzay istasyonunda yerinize geçin, arkanıza yaslanın ve patlamış mısırınızı alıp gösteriyi seyredin. Ortalık yatıştığında belki de dünyaya tekrar dönebiliriz ya da ondan geriye kalanlara. İnsanlar bu planı öğrendikten sonra gece gündüz demeden uzay mekiklerinin üzerinde çalışmaya başlıyor. Büyük güne iki yıl kalmış olsa da şimdiden kıyamet günü için hazırlanan konser sahneleri fırlatma rampalarına dönüştürülmeye başlandı. Mars'ın insanlara verdiği enerji ve takım çalışması motivasyonu sayesinde birkaç ay içinde binlerce fırlatma rampası tamamlandı. yedi milyar insan birlikte çalıştığında her şey mümkün sanırım. Çiftçiler, fizyoterapistler, aşçılar, mühendisler, sporcular, muhasebeciler, herkes aynı takımda. Mars artık bize uydumuzdan daha yakın durumda. Kızıl dev güneş ışınlarını engellediği için gezegenimiz karanlıkta kalıyor. Artık geriye yalnızca birkaç gün kaldı. İnsanlar tıpkı devasa bir karınca kolonisi gibi çalışıyor ve yüz binlerce uzay mekiğine son dokunuşlarını yapıyor. Herkesin mekiklere binmesiyle geçen dört günün ardından hayvanlar, balıklar, tohumlar, bitkiler, sebzeler, meyveler, bilgisayar oyunları ve şekerlemeler de mekiklere yükleniyor. Kızıldev'in gezegenimize çarpmasına yalnızca birkaç gün kala işler hızlandırılıyor. Mars gezegenimizin ufkunda son kez doğarken mekikler de birer birer kalkış yapmaya başlıyor. İnsanlar son bir kez artlarına bakıyor ve her gördükleri son manzarayı hafızalarına kazıyorlar. Çünkü birkaç saat sonra hiçbir şey aynı kalmayacak. Tüm mekikler yörüngenin dışına doğru ilerlerken bir fon müziği duyulmaya başlıyor. Böylece her mekikte bulunan rock yıldızları ilk uzay müzik festivalini başlatmış oluyor. Müzik eşliğinde Mars dünyanın atmosferine giriyor ve yanmaya başlıyor. Muazzam miktarda bir enerji ortaya çıkıyor. Mars giderek hızlanıyor ve sonunda Pasifik Okyanusu'na çarpıyor. Şiddetli bir sarsıntı dalgası tüm gezegen boyunca yayılıyor ve müthiş bir parlaklık meydana geliyor.
Mekiklerdeki insanlarsa kör olmamak için koruyucu gözlüklerini takıyorlar. Mavi gezegenimiz kızıl bir alev topuna dönüşüyor. Mars'ın tozuyla dünyanın suyu karışıyor. Çarpışmanın şiddeti dünyanın mantosundaki sıvı ve sıcak magmaya kadar ulaşıyor. Bazıları ülke boyutlarında olan Mars'ın yüzlerce parçası bir şekilde atmosferde süzülmeye başlıyor. Çarpışmanın açığa çıkardığı enerji nedeniyle tüm okyanuslar kaynayıp buharlaşıyor. Artık dünyanın her yeri erimiş metalden ibaret deniz ve nehirlerle kaplı. Günler, haftalar ve aylar geçiyor. Mars'ın parçaları dünyanın etrafında toplanmaya başlıyor. Tıpkı Satürn'ün kızıl hali gibi. Dünyaya dönmek için uzunca bir süre beklememiz gerekecek. Fakat insanlık tüm bu zamanı mekiklerde geçiremez. Çünkü birkaç yıl içinde yiyecek, su ve oksijen tükenecektir. Fakat bilim insanları bunu da düşünmüşler. Mekikler bir tuşla buz odalarına dönüşüyor. Mekikler üzerinde bulunan paneller sayesinde dünyadan yayılan enerjiyi depolayabiliyorlar. Bu sayede mekikler binlerce yıl boyunca çalışabilir ve içlerinde bulunan insanlar da bu sürede uzunca bir şekerleme yapabilirler. Gezegen soğuduğunda görüşmek üzere. Yüz binlerce yıl
Arkadaşlar ee, size bir şey söyleyeceğim. Ee, oradaki diyor ya elektrik e, elektrik nasıl anlatayım? Elektrik panelleri ne işe yarıyor dersiniz? Bitkilerin büyümesi için, meyve ağaçlarının büyümesi için ışığa ihtiyacı var. Elektrikten oradan da alırsak ışık olur. Hadi bakalım. Uhu. İzlemeye devam.
geçiyor.
K.
Derken günün birinde tüm gemilerde aynı anda bir alarm çalmaya ve insanlar yavaşça uyanmaya başlıyor. Vücutları tükenmiş halde. Fakat birkaç milyar fincan kahveden sonra herkes kendine geliyor. Dünyada yeni kıtalar oluştuğunu ve atmosferin çok farklı olduğunu hayal ediyorlar. Gezegen orijinal yörüngesinden çıkıp kendi ekseni etrafında farklı bir açı ve hızla dönüyor olabilir. Peki ya mevsimler nasıldır? Dünyadaki tüm su çarpışmadan sonra ilk birkaç saat içinde buharlaşmıştı. Fakat Mars'taki dev buzullar çarpışmadan sonra erimiş ve yeni okyanuslar meydana getirmiş olabilir. Geçen zaman içinde toz bulutları durulmuştur. Yani toprak yeniden tarıma elverişli olabilir. Ne de olsa magma sayesinde artık her yere yararlı mineral ve kimyasallar saçılmıştır. Birçok zorlukla karşı karşıya olsalar da insanların dünyanın bu yeni haline uyum sağlamaları gerekecek. Derken tüm dünyalılar evlerinin bunca zaman sonra neye benzediğini görmek için en yakın pencerelere doğru koşuyor. Ama nerede peki? İnsanlar bir o yana bir bu yana doğru bakıp duruyorlar fakat dünya olması gereken yerde yok. Mars'ın çarpma şiddeti o kadar fazlaymış ki dünyayı güneşin yörüngesinden çıkartmış. Adamın biri iç çekerek "Harika, şimdi ne yapacağız?" diye soruyor. Fakat diğeri gitarını eline alıyor ve cevabı yapıştırıyor. Müzik.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olanlar, like atanlar yoruma yazsın. yüz kişiye şaka şaka. Çekiliş mekiliş yok lan.